Perişan durumdayım. Perişan durumdayım. Kostüm, saç, makyaj provasına hastaneden falan geliyorum.
Ne diyor? Seyran şey diyordu ama.
Aha.
<laughs> Yakalayamadık.
Vallahi.
Seyran bakış atar yazıyordu arkadaşlar.
Masada da bırak.
Böyle sor.
Okumadım vallahi daha.
Vallahi.
Ama bunların heyecanı kaçmasın. Yakında başlayacak.
Çok azıcık bir sufle verin. Seyran diyordu orada bir şeyler diyordu.
Mümkün değil arkadaşlar ya.
Nasıl sürprizler olacak bu sene?
Çok güzel herhalde. Ben de merak ediyorum. Röportajımız bittiği zaman ben de okuyacağım. Bütün sürprizleri göreceğim.
Bugün mü aldınız senaryo elinize?
Onunla da ilgili bilgi vermem doğru olmaz. <laughs> Ama bugün tekrar şöyle bir okuma günüm benim. Her gün böyle bir üzerinden geçmeyi seviyorum o.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni sezon çekimlerinden Gözde Kansu'dan yeni görüntüler, yeni röportaj getirdim. Elinde Yalı Çapkını dizisinin yeni sezon yeni bölüm senaryosuyla Nişantaşı'nda görüntülenen Gözde Kansu'dan az kalsın senaryoyu ifşa ediyordu. Nişantaşı'nda bir kafede yeni bölüm senaryosunu okurken görüntülenen Gözde Kansu senaryosu elinde basın mensupları ile röportaj yaparken az kalsın senaryoyu ifşa ediyordu. Henüz senaryoyu okuma fırsatının olmadığını söyleyen Kansu dizinin yeni sezonu ile ilgili adeta ser verip sır vermedi. Dizinin yeni sezon çekimleri başlamak üzere. Sizler için yeni kareleri paylaşmaya devam.